Bir kere bir Ocak, iki Ocak, on beş on sekiz Nisan tarihleri, yirmi beş Nisan tarih tarih vereceğiz. Çünkü gökyüzünün numerolojik kodları evlilik tarihinin çok önemli olduğunun bilincinde olan insanlar için uyarıcı enerjileri barındırmakta. Bu tarihleri lütfen not alın ve o gün söz, nişan, evlilik gibi kararlar almaktan uzak durun. on üç Haziran iki bin yirmi iki, üç Ekim iki bin yirmi iki, yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki tarihleri özellikle evlilik ve duygusal konularla ilgili başlangıçlar, resmiyete taşıma gibi konulardan uzak durmamız gereken enerjileri barındırıyor. Bunun yanı sıra Dolunay, Koç, Aslan ve Yay burcunda olduğu günlerde ilişkilerde çatışmalar, yanlış anlaşılmalar, gerginlikler çok daha fazla yüksek olabileceği için üçüncü şahıslardan kaynaklı sorunların ilişkinizde problem yaratmaması için Dolunay ateş burçlarında olduğunda evlilikten kaçınmanız faydanıza olacak. Evlilik için en hayırlı zaman yeni ayların Boğa burcunda, Terazide ve Aslan'da olduğu günler olarak bir şekilde not almanızı tavsiye ediyorum. Özellikle Ocağın on sekizi ile yirmi dördü arası ilişkilerle ilgili noktalarda son derece güçlü enerjiler söz konusuyken Şubat ayının onu ve on altısı evlilikle ilgili her türlü başlangıcı yapmanız için gökyüzünün sizi desteklediği zaman dilimi. Mart ayında sekiz Mart ve on altı Mart tarihleri ilişkiyle ilgili başlangıçlar, sorunların çözümlenmesi, aynı zamanda evlilik tarihlerinin bu zamana getirilmesi hayırlı sonuçları beraberinde getirecektir. Haziran ayı evlilikle ilgili noktalarda birinden yirmi birine kadar gökyüzünün en güçlü enerjilerinin olduğu zaman dilimi. Yine Ağustos sekiz ve on sekiz tarihleri, sadece sekiz Ağustos ve on sekiz Ağustos evlilik için hayırlı zamanlar. Bunun yanı sıra yirmi Nisan, yirmi Mayıs, Ağustos, Temmuz'un yedisi, on biri, on sekizi evlilik için hayırlı tarihler. Eylül ayına geldiğimizde ise on sekiz Eylül ve yirmi üç Eylül tarihleri iki bin yirmi ikinin evlilik için en güçlü ve romantik enerjilerini barındıran, beraberliğin kalıcı olması için gökyüzünün desteklediği önemli tarihler. iki bin yirmi ikinin en şanslı burcu aslında demek isterim, fakat gezegen geçişlerine göre en iyi etkileri alan burçları paylaşacağım sizlere. Çünkü her yılın en şanslı burcu bu demek söz konusu bile değil aslında. Gezegen geçişlerinin diğer burçlara nazaran en iyi etkileri alacağı üç burcu paylaşıyorum sizlerle. Boğalar, teraziler, aslanlar ve oğlak burçları iki bin yirmi ikide özel hayatlarıyla ilgili konularda, işle ilgili noktalarda çektikleri ızdıraplardan özgürleşecekleri, başarı ve mutluluğu kalıcı bir zeminde güvenle yeniden yapılandıracakları enerjilerle karşı karşıyalar. Güneş yükselen ya da ay burcu bu burçta yerleşmiş olanlar diğer burç gruplarına göre daha şanslı, daha istikrarlı enerjilerle karşı karşıyalar iki bin yirmi ikide. Özel yaşamlarımızda tüm burçlar için bunu söylemek istiyorum. Gökyüzü iki bin yirmi ikide geçtiğimiz sene yaşanan yarım kalmışlıkları, kırılan dökülen ruhumuzu aşkla iyileştirebilmek için ilk adımı karşı taraftan beklemeden sevgimiz için mücadele etmeli, emek vermemiz gerektiğine dikkat çekmekte. Öncelikle iki bin yirmi ikide kendimizi sevmeye başlamalıyız ve unutmamalıyız ki kendini sevmeyen hiç kimseyi sevmez. Sevgi fedakarlıklarla güçlenip emekle büyüyen bir olgu olduğuna göre özel yaşamla ilgili noktalarda özellikle kıskanç arkadaşlarımızdan zararlar gördüysek, üçüncü şahısların sebebiyet verdiği olumsuzluklarla karşı karşıya kaldıysak bu enerjileri dönüştürmemiz önem taşımakta. Aşkta ikizler çok ciddi şekilde imtihanlardan geçtiler. iki bin yirmi ikide aşk hayatında deneyimledikleri acı tatlı olayları, bunun getirdiği bilgeliği doğru seçimler yapıp aşkta kazanan burç hangisi olacak diye soracak olursanız Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olan insanlar iki bin yirmi ikide aşkta en çok mutluluğu yakalayacak, ilişkilerle ilgili doğru kararlar verecek kişiler olacak diyebiliriz. Sevgili koçlar, güneş yükselen ya da ay burcu koç olanlar, iki bin yirmi iki özel hayatınızla ilgili en güçlü ay Mayıs ayı sizler için. Mayıs ayında enerjiniz yükselecek, daha cesaretli kararlar alabilecek ve özel yaşamla ilgili yaşadığınız zorlu günlerden sonra ilişkileri yeniden yapılandırabileceksiniz. Sevgili boğalar, özel hayatınızda Ocak ve Haziran iki bin yirmi iki son derece güçlü, sizi destekleyen enerjileri barındırmakta. Aşktan korkmak, yaşadığınız olumsuz olayların zihninizde yarattığı gelgitleri kontrol altına almak, mutluluğun kapılarını açacak anahtarınız olacaktır. Ocak ve Haziran aylarına özellikle dikkat etmeli. Ocak ayında yaptığınız başlangıçların yıl boyunca etkili ve olumlu enerjiler olarak karşınıza çıkacağını unutmadan hareket etmelisiniz.
İkizler, sizler için iki bin yirmi iki başlı başına aşk hayatınızda özel yaşama ait konularda güçlü enerjileri getirirken Şubat'la başlayıp Ağustos'a kadar devam edecek güçlü enerjileri akıllıca değerlendirmeli. Hiç kimsenin hatalarından kendinizi sorumlu tutup da mutluluktan sizi alıkoyacak her türlü korkunun üstesinden gelmeyi kendinize destur edinmelisiniz. Ve sevgili yengeçler, yılın en şanslı ayı aşkta sizler için Nisan. Nisan ayı baharın tomurcuklarını vermesi gibi yeni başlangıçları, yarım kalanın tamamlanabileceği, özellikle yanlış kararlarınızdan dolayı yaşadığınız ızdırabı aşkla şifalandırabileceğiniz enerjiler anlamına geliyor sizler için. Aslanlar, yılın en şanslı ayı sizin için Ocak ve doğum zamanınız Temmuz-Ağustos döngüsü. Özel yaşamınızda aşkınıza sahip çıkmanız gerektiğini, duygularınızı söylemenin zayıflık değil, aşkı, sevgiyi güçlendirecek temel unsurlar olduğunu aklınızdan çıkarmadan kararlar alın yıl boyunca. Ve sevgili Başaklar, sizler için yılın aşkta en şanslı iki ayı var ki Haziran ve Eylül. Haziran ve Eylül'de evlilik kararı alabilir, var olan ilişkinizi daha iyi noktalara taşıyıp güven tazeleyip aidiyet duygunuzu yükseltebilirsiniz. Teraziler, sizin için en şanslı ay Nisan. Nisan ayında gerçekleşecek olumlu gezegen etkileri, aşkta yeni başlangıçları, istikrarlı etkileri beraberinde getirecek sizlere. Sevgili akrepler, sizler bu yıl özellikle yılın ilk dört ayında özel yaşamınızla ilgili konularda biraz daha fedakarlıklar yapmalı, saplantılı düşünceler, kuşkuyla hareket etme eylemlerinizden uzaklaşmalısınız. Yılın en şanslı ayı aşkta sizler için Ekim ve Aralık. Ekim ve Aralık'a kadar pişmanlıklarınızla yenisini eklemek istemiyorsanız tek taraflı kararlar almaktan çekinmenizde fayda var. Ve yaylar, sizler için aşk yeniden farklı bir boyut kazanacak. Yılın en şanslı ayı sizler için Şubat. Özellikle aşk hayatınızla ilgili geçtiğimiz Temmuz ayından bu yana yaşanan gelgitleri kontrol altına alabileceğiniz, aşkta güven verip güvende hissedebileceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Sevgili oğlaklar, sizler için de Ocak, Mart ve Ekim ayları iki bin yirmi ikinin özel hayatınıza dair her türlü konusunu iyileştirebileceğiniz güçlü ve dönüştürücü enerjiler anlamına gelmekte. Sevgili kovalar, sizler de Nisan ve Kasım aylarında aşk hayatınızla ilgili hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilir, aldığınız kararların kabul görmesiyle mutluluğun kapılarını aralayabilirsiniz. Sevgili balıklar, sizin için en şanslı ay Şubat ve Mayıs ayları. Aşk hayatınızla ilgili konularda bitirmeniz gereken Ve yapmanız gereken pek çok eylem için gökyüzü bu aylarda destekliyor sizleri. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.